Merhabalar. Evet, şimdi size yeni videomu çekeceğim. Bakalım bu hafta e, bizleri aşk, iş ve para konularında neler bekliyor? Böyle bir video çekeceğim. Evet, öncelikle nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Evet ve açılıma başlıyorum. Şimdi kartlarımızı kardık zaten. O kartları kararken de birazcık e, tarotla ilgili, genellikle izleyenler zaten biliyorlar, tarotla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle gündemimiz iş olsun. Evet, tarot biliyorsunuz ki yol göstericidir. E, tarot bakımlarında genellikle ikincisini de iş dedik, para diyelim, aşkı en sona bırakıyorum. <laughs> Evet, e, tarot genellikle bize yol göstericidir. Ve e, hayatımızda neleri nasıl yapabiliriz, nerelere gidebiliriz, yol gösterici ve tercihler sunar. Yani iyi bir bakım yapan bu şekilde yapıyor, olabiliteden gider. E, ben böyle öğrendim. Ben iki hocadan ders aldım ve iki hocam da bana bu şekilde öğretti. Kesinlik verilmemesi gerektiğini söylediler. O yüzden de ben kesinlik vermeden bakımlarımı yapıyorum. Bence güzel de oluyor. Evet. Tercih hakkı kişiye ait oluyor orada. O yüzden güzel bakımlarım, danışanlarımda da güzel bir bağ oluyor. E, psikolojik danışmanlık eğitimi de aldım. Koçluk eğitimi de var. Genellikle ben bakımlarımı, tarot bakımlarımı psikolojik danışmanlıkla birleştiriyorum. Çünkü tarot kartları bize bilinçaltını verir. E, okumalar yapıyoruz biz kartlarda, biliyorsunuz ki. O yüzden de ben e, danışanlarımla tarot bakımı yaparken e, bu şekilde bakım yapıyorum. Bence güzel oluyor. Yani ben mutluyum bakımlardan. Genelde danışanlarım da mutlu oluyor. Zaten çözüm aramaya, kendiyle ilgili bazı değişiklikler ya da durumlara bakmak isteyenler e, bu bakımlardan memnun kalıp zaten e, sonra danışmanlıkla da ilerleyebiliyorlar. Evet. İş, para ve aşk olarak bakacağım. Bu hafta bizi neler bekliyor? İş, aşk ve para olarak. Evet, işle ilgili gündemlerimize bakalım. Kartlarımız neler veriyor? Evet. Şöyle yapalım. Evet. İşle ilgili konularda. Evet. Arkadaşlar, işle ilgili konularda geçmişte yaşadığımız keskin konuşmalar, keskin olaylar, eril enerjilerle yaşadığımız durumlarla ilgili e, Beklenmedik konularda keskin düşünceler, keskin davranışlar ve ani hareketlerimiz yüzünden geçmişte bazı başarısızlık, başarısızlıklar ya-, yaşamış olabiliriz iş hayatımızda ve şu anda üçüncü kişilerden dolayı da aramıza katılan ya da iş hayatımızda yeniden, e, yani yeni gelen üstünüz olabilir, e, eril gibi davranan dişiller olabilir. Bunlarla ilgili gelen üçüncü kişilerin aranıza katılmasıyla ilgili bazı kalp kırıklıkları, üzüntüler, kendinizi yoran, sıkan haller yaşamış olabilirsiniz. Bunlar sizi farklı düşüncelere itmiş olabilir. Ayrıyeten bu konularla ilgili şöyle bir durum da olmuş olabilir. Belki eylemsel olarak böyle yapılan bir şey yok. Fakat siz kafanızda bunları kurup da bu konuları büyütüp, abartıp bu hale de getirmiş olabilirsiniz. Fakat sonuç itibariyle e, bir kutlama yapacağınız, sabırınızın ve kendinize olan güveninizle beraber iyi bir başarıya ulaşabileceğinizi ben size söyleyebilirim. Ee, yani başarısızlık sandığınız konular sonuçta sabırlı ve güvenli davrandığınızda, kendinize güvendiğinizde ve sabırlı davrandığınızda bir kutlamaya dönüşebilir. O yüzden bu haftayı mümkün mertebe geçmişte yaşadığınız başarısızlıklarla gölgelemeden sakin, e, sabırlı, güven veren şekilde ilerlettiğinizde ben sonucun iyi olacağını söyleyebilirim. Tabii ki gene olay size kalmış. Evet, parayla ilgili gündemlerimizde bu hafta neler var bir bakalım. Evet, parayla ilgili konularda neler olabilir? Evet, <clears throat> şimdi parayla ilgili konularda e, geçmişte aileyle ilgili bazı tamamlanmalar, aileyle ilgili bir miras konularıdır. E, aile gibi gördüğünüz, aile gibi e, bildiğiniz bir ortam da olabilir bu aile ötesinde. Farklı bir ortam da olabilir, bir topluluk da olabilir, e, içinde bulunduğunuz. Bununla ilgili bazı tamamlamalar yaşayabilirsiniz. E, aslında şu anda hayal ettiğiniz, aldığınız eğitimler, aldığınız e, danışmanlıklar ya da kendinizle ilgili yaptığınız değişimlerle ilgili paraya dönüştürme hayalleriniz de olabilir. Bunlarla ilgili çalışıyor da olabilirsiniz. Bunlarla ilgili çaba sarf etmiş de olabilirsiniz ve bunu paraya dönüştürmek için e, hayalleriniz var ve bu hayallerinizi daha bir eyleme geçiremiyorsunuz gibi para kazanma konusunda. Fakat bununla ilgili artık sona gelip bazı şeyleri fark edip diyorsunuz ki evet, ben artık bunlara hazırım. Aldığım eğitimleri hayal ettiğim şekilde eyleme geçirmek için kendimi hazır hissediyorum ve kendimi bu konuyla ilgili tamamlayabilirim. Artık insanlara bunu sunabilirim. Yani bu bir eğitimdir, bir mertebe yükselmesidir. Yani siz şöyledir, e, Dersiniz ki bu iş yerinde ben yükselemem. Fakat hiç olmayacak biri ayrılır ve yükselebilirsiniz ve bunun hayali sizde vardır. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Fakat siz kendinizi artık fark edip içinizdeki gücü ve enerjiyi fark ederek bunu sonuçlandırma enerjisine gidebilirsiniz diyorum ben. Evet, geliyorum aşk hayatına. Evet. Aşk hayatımızda bu hafta acaba neler vardı? Hemen kartlarımızdan destek alıyoruz. Evet. Şimdi aşk hayatımızla ilgili hayatında ilişkisi olan kişilerden şunu söyleyebilirim. Çok fazla üstlerine yük almışlar ve bu yüzden de kendilerine bir kabul, kabullenemedikleri bir durum olmuş olabilir geçmişte. Ee, yani ilişkilerinde böyle bir durum olmuş olabilir ya da şöyle bir şey bekarlar için de söyleyeyim. Bekarlar da hayatlarının içinde o kadar fazla iş, güç vesaireyle oyalanıp kendilerini görmezden gelmişler ki birilerinin onları görmesini bekleme durumlarını yani oluşması birazcık kolay görünmüyor. Öyle söyleyebilirim. Fakat kendilerini bu süreçte iki durumda da ilişkisi olanlarda, ilişkisi olmayanlarda kendilerini bir akıntıya bırakıp e, olmasını istediklerini artık evrene yollayıp bununla ilgili bekleme enerjisini bırakarak, bakın bekleme enerjisini bırakarak diyorum, akıntıya bırakıp kendi hayatlarına devam etmeleri doğru olabilir. Çünkü ileride bunlarla ilgili ciddi bir kendilerinde değişim, dönüşüm, bambaşka bir durum olabilir. Yani yeni bir ilişki başlayabilir. Kendileriyle ilgili bir şeyleri değiştirip dönüştürüp tamamıyla yıkıp, evet artık bu kişi olmaktan mutlu değilim. Belki de bu yükleri alıp kendilerini kabullenmedikleri için artık akıntıya bırakıp bu da bir ciddi değişiklik de olabilir ve ondan sonra hayatlarına birinin gelme ihtimali de olabilir. İlişkilerin, ilişki içerisinde olanlar da ilişkinin yükünü fazla aldıklarını fark edip kendilerini akıntıya bıraktıkları takdirde e, belki ilişkilerinde ciddi bir değişim dönüşüm olabilir ya da ilişkileri bitebilir. Bu da önemli bir şey arkadaşlar. Eğer size hizmet etmeyen, sizle ilgili bununla ilgili bir durum varsa bunu bitirmek de bir değişim dönüşümdür aslında. Bu da hayatınızda yeni güzel şeylere neden olabilir. Evet, bununla ilgili bunu da söyleyebilirim. Ondan sonra da gerçekten güzel bir enerji, yeni bir ilişki, yeni bir başlangıcın olma ihtimali yüksek görünüyor. Evet, bu hafta e, iş hayatımızda, para gündemlerimizde ve aşk hayatımızda neler olabilir diye size bir açılım yaptım. Güzel bir açılım çıktığını düşünüyorum ve en son bir e, Rumi kartlarından bir destek alsam aşk hayatına bir almak istedim aslında. Yıkım kartı geldiği için burada birazcık.
Bakalım hemen bir Rumi kartlarımız ne diyecek? Hoş ve güzel şeyler ruh içindir. Tüm renkler bana ait. Bakın, ruh içindir diyor. Tüm renkler bana ait. Burada size ne dedim? Kendinizi kabullenmeniz dedim. Yani artık kartımızda diyor ki kendine dön. Kendini kabul et. Kendinin farkına var diyor. Lütfen ilişkisi olanlarda olmayanlarda bir kendinize dönün. Bir kendinizi fark edin. Ve bugün çıkan gün, bugünün kartında da buna benzer bir şey vardı. Ee, ben ne istiyorum sorun kendinize. Ben ne talep ediyorum? Ben ne istiyorum? Bu önemli bir soru kendinizle ilgili. Ee, evet, gördüğünüz gibi benim danışanlarım da bakımlarım bu şekilde oluyor. Benden danışanlık almak istiyorsanız şu anda internet sayfamızda, web sayfamızda yapım aşamasında. O da yapıldığında oradan direkt randevu alabileceksiniz. Oradaki diğer danışmanlık sistemlerimiz de olabilecek. Hepsini görebileceksiniz. Konuyla ilgili bilgileri de size yazacağım orada. Benimle ilgili detaylı bilgileri de bulabileceksiniz. Umarım haftanız güzel geçer. Güzel bir hafta olsun. Bütün güzellikler sizleri bulsun. Ee, biz de bulsun. <laughs> Hep beraber. Güzel bir hafta, güzel bir Haziran ayı olsun. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Likelamayı unutmayın. Alma verme dengesi benim için önemli. Bunu biliyorsunuz. O yüzden de likelarsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.